Arkadaşlar merhaba. Bugün süt sağımını göstereceğim sizlere. E, düvemiz üç yaşında. İlk buzağısı ve onu tanıtacağım. Evet, önce e, ciciklerini yıkayacağız, temizleyeceğiz, kuzulayacağız. Ondan sonra süt sağımını başlayacağız. Arkadaşlar akşam sabah altışardan on iki kilo süt alıyor. Ee, bunlara on sekiz protein güvenliğim veriyorum süt yemi. Artı kendi arpa, buğday kırması veriyorum. Yaklaşık e, her öğünde dört kilo yem veriyorum. Ondan sonra yulaf balyası, yonca balyası veriyorum, ilave ediyorum. Toplamda üç öğün yem veriyorum.
Arkadaşlar şu an bunun sütünü, yoğurdunu ve de tereyağını kendimiz yemek için yapıyoruz. Ha, İleride çoğalttığımızda da sizlerle beraber sunumunu yaparız. İsteyenlere tereyağıdır, süttür, peynirdir veririz. Evet arkadaşlar, üç kilo sağdık. Şimdi üç kilo daha sağacağız. Bu iki ciciğinden aldığımız süt oranı yani. Gördüğünüz gibi. Dur. Ne ciciği acı mı yoksa lan? Evet arkadaşlar, ikinci ciciklerine başladık. Sağım işi devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi gayet güzel süt veriyor. Daha da çoğalır yani. Arkadaşlar beş litreye yakın süt aldım. Geriye kalan e, iki ciciğini de buzağıya bıraktım. iki üç litre daha var. Ciciğinde de buzağısı emecek onu da. Herkese bol seyirler.